Evet. Baraj suyu çekildikten sonra burada kalan hapsolmuş, çoğu ölmeye yakın kurtarmaya çalıştım. Gömüğün içinde çok binlerce sazan yavrusu dolu. Bunları suya iade edeceğim. Ama şurada arkadaşlar çok fena balık ölümleri var. Yazık. Buraya bir el atılması lazım. Buraya arkadaşlar yardımcı olmak lazım. Burada milyonlarca yavru sazan balıkları var. Su kuruduktan sonra hepsi maalesef ölmüş. Çoğu ölmüş. Kendini kurtaramamışlar. Ben elimden geldiği ölçülerde fileyle çıkardım çamurun içerisinde. Her tarafım battı. Bunları da suya iade edeceğim inşallah. Yani çok balık var. Aşırı derecede yavru balık var. Burası niye böyle olmuş? Yazık, günah. Hepsi can çekişiyor. Üzüldüm. Harbiden yazık. Çok sayıda binlerce sazan yavrusu suda böyle mahsur kalmış. Buraya bir yetkili birinin el atması lazım. Bunları buradan kurtarması lazım arkadaşlar. Yazıktır, günahtır. Eyüp Reis, Fatih Acar kardeşlerim. Sizlerden de rica ediyorum, buraya gelip görün bunları. Yazık. Şunları ben fileyle çıkarabildim. Her tarafım çamur oldu, gömüldüm. Bunları suya iade edeceğim. Bayağı da çok, aşırı derecede çok. Yazıktır, günahtır. Mahvoldum ama ne yapayım? Kurtaramadım. Çoğunu kurtaramıyoruz. Yardımınızı bekliyorum. Tarımdan nereden olursa olsun yazık. Bir an önce bunlar kurtulması lazım. İçine gitmeye başladık. Arkadaşlar, suda çekilen göbekler şeylerden kalan kurtarabildiğim sazan yavruları bunlar. Dünya kadar sazan yavrusu var. Çamurun içerisinde ben bir şey yaptım. Yalnız bayağı da bir daha hala milyonlarca balık kalmış. Bunları suya iade edelim. Gitsinler hiç olmazsa çok sayıda yazık günah. Çok sayıda orada hala var. Ben elimden geldiği kadar yaptım çamur mamur. Ama günah, bazıları ölmüş. Daha hala da var. Şunların hepsini yazıktır, günahtır. Çok balık var hala. Şöyle. Evet arkadaşlar. Şöyle yavrular. Bunlar hep su çekildikten sonra şeylerde kalmış. Her tarafında çamur oldu zaten. Bayağı kurtardım ama daha hala daha var. Üstüm başım çamur. Gömük olunca zor girdim. Hala da var. Bazıları öldü. Çoğunu da kurtardık. Allah'a şükürler olsun. Bunlar hep yavrunun nasip olursa gidecek.
Bunlar tekrar gelir kendine herhalde ya.
Yazık ya. Ha bak hoplayarak gidiyor, sevinerek gidiyor. Bak bak. Nasıl hopluyorlar. Vallahi nasıl seviniyorlar bak ya. Sen her tarafın çamur oldu vallahi. Bazıları bak hopluyorlar, görüyor musun? Cihan.
Ha.
Nasıl hopluyor, seviniyorlar. Bak. Bak. Hala bak seviniyorlar. Allah şükürler olsun bayağı kurtardım ama bak buralarda da hala. <laughs> Bak nasıl oynuyorlar. Arkadaşlar çok var hala, bak seviniyorlar. Yazık hayvanlar gezilemeye başladılar. Bunlar da takla atıyorlar, seviniyorlar. Gerçekten yazık ya. Hele daha çok var. Çok var, çok gel. Aşırı derecede yavru var. Ben bayağı topladım. Geziyorlar şimdi.
Bunlar da kendilerine gelir.
Bunları kurtarmamız lazım oradan. Bak hala oynuyorlar. Kendilerine gelemediler.
Şey kapatıyorum.
Sağ olun, şey yapalım bunu inşallah kardeşim. Yardımcı olalım. Bizim geleceğimiz bayağı iyi balıklar. Milyonlarca var. Çukurda kalmış. Su çekilince daha hala orada can çekişenler var. Büyükleri de var. Bak nasıl atlıyorlar. Suyu görünce aa ne güzel atlıyorlar. Bak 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 bak. Oo maşallah. <laughs> Nasıl oynuyorlar Cenk. Bak bak. Vallahi ne kadar güzel oynuyorlar. Seviniyorlar hayvanlar. Bunlar seviniyor şu anda. Oksijeni alınca sevinmeye başladılar. Hep oynuyorlar. Bayağı da çektim. Epey de var. Bak nasıl oynuyorlar. Bak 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 bak. Çok sayıda sazan yavrusu bunlar. Bu sazan yavrularını kurtarmamız lazım. Daha hala var. Arkadaşlar yardımcı olalım lütfen.
Buraya gelenler köpeklere baksınlar.
Eyüp Reis, Fatih Acar. Bu işleri siz yaparsınız. Biz geldik bayağı kurtardık ama isterseniz hemen bir müdahale edin. Bak hayvanlar yazık ya. Çoğu ölmüş. Çoğu ölmüş.
Bir tane şeyle bir fileyle bir tele onlar.
E onlar gelirse kendine gelir, gelmezse de yok da oynuyorlar. Bak nasıl hayvanları buraya araya saldım. Hepsi oynuyor.